Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde iki sağlık çalışanı hasta ve yakınları tarafından darp edildi. Şanlıurfa valisi Salih Ayhan saldırıyı kınarken o anlarsa saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki devlet hastanesinde yaşandı. Yakınları Mustafa Ye ve Aslan Ye ile birlikte Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne giden İbrahim Halil Ye, sağlık çalışanları Songül K. ve İbrahim Ö. ile tartıştı. Büyüyen tartışmanın ardından hasta ve yakınları sağlık çalışanlarına saldırarak darp etti. Çeşitli yerlerinden yaralanan sağlık çalışanları aynı hastanede tedavi altına alınırken zanlılarsa polis tarafından gözaltına alınarak emniyete götürdü. Yaşanan saldırı anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, olayın faillerinin yakalandığını belirterek yaşanan saldırıyı kınadığını dile getirdi.